Hola. Bugün dovme yaptırmaya gideceğiz ve ilk defa gövdeme dovme yaptıracağım. Aslı'yı hatırlarsınız, bu bütün kolumdaki eserlerin, güzelliklerin sahibi. Dün on dokuz Mart'tı, bugün yirmi Mart ve çok garip bir sabah uyandık Türkiye'ce. Bundan iki sene önce yanlış hatırlamıyorsam ben de bir şeyler yaşamıştım. Fikirlerimin beyan edilmesi ve bu gerçekten hayatımda bir dönüm noktası, bir iz oldu. Nasıl yorumlarsanız aslında. Bu olaydan sonra medyada yaptığım paylaşımlara ona buna bir tık daha temkinli bir şekilde dikkat ederek ilerliyordum. Ama sonrasında fark ettim ki bu temkin aslında benim fikirlerimin bastırılışına sebep oluyor. Aslında benim özgürlüğümün kısıtlanmasına ve benim çok saçma bir şekilde apolitik bir duruş sergilememe sebep oluyor. Apolitik bir insan olduğumu düşünmüyorum. Çünkü seksinden tutun her şeyine birçok şey politik <laughs> aslında. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. O da işte mitinglere falan katıldı. Eylemler aslında halkın fikir özgürlüğünü toplu bir şekilde beyan ettiği interaktif olaylardır. O da buna katıldı ve zaten bu sene okulu bitiyor ve yüksek ihtimalle yurt dışına çıkacak ve dedi ki buradan gidene kadar buradaki haklarımın mücadelesini korumaya, sürdürmeye devam edeceğim. Ben bu yaşadığım olaydan sonra bazı şeylerin mücadelesini toplumsal olarak değil kendi içimde gözetiyordum. Ama toplumdan kendini soyutladığın noktada bir noktada kendi içindeki bir benlikten de kendini soyutluyorsun. Çünkü inanıyorum ki benlik dediğimiz şeyin yapı taşlarından bir tanesi ya da etken maddelerinden bir tanesi de toplum. Bunu da bu şekilde belirtmek istedim. Çünkü baktığımızda YouTube'da bir şeyler paylaşmamam, bazen medyada öne çıkıp bazen medyada tamamen içime kapanıp borderline bir özellik göstermem medyasal da aslında beni travmatize eden bu olayın sonucuydu. Fikir özgürlüğümüz bizim en önemli şeyimiz abi. Baktığımızda bu social contract yani. Social contract. Yeah. O yüzden asla susmayalım konuşmaktan, insan olup fikirlerimizi beyan etmekten utanmayalım. Yeah. <clears throat> Guys, it's my today outfit. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Böyle bir tabloya başladım. Kendim ağırlıklı bir tablo. Bu kısmı baskı, kolaj şeklinde karışık teknik bir şeyler çalışıyorum. Daha çok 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 başlangıçtayım. Bakacağız, bittiğinde güzel bir şey olacak diye düşünüyorum. Evet, şimdi saçımdaki duragimi açacağım. Bunun da sebebi, takmamın sebebi şu kısımlarım kabarıyor. Kabarıklığını azaltmak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir icat. Duştan çıkıyoruz, duragimizi takıyoruz, sonra çıkartıyoruz. Aslanım, dünyalar güzeli dövmecimiz.
Arz etmeden.
Bu termal yazıcı mıydı?
Ha, termal yazıcı işte ısıyla
Bayağı iyi. Bu saniyede çıkartıyor. Artık şeye, stencil devrine son. Tasarımımız da bu şekilde.
Evet, tasarımı.
Böyle bir ejderha dövmesi yapacağız sırtımıza.
Evet, şöyle bütün hali var mı burada? Bunu tabii transfere yollayacağım ki siyah beyaza çevirdim. Aslında mavi yapmıştık şu kısımlarını falan.
Tabii.
Bunları tabii eklemedik yani şeye.
Bu transfer hali, aynen.
Düz mü? Pictures.
Evet, şimdi Aslı'ya geldim. Ejderha dövmesi yapacağız. Daha demin de size gösterdim transferleri. Harmonia Incorporated. Buraya bırakıyorum efendim. <laughs> Şuradan, aynen şuradan.
Reklam değildir.
Reklam değildir. Ee, işbirliği. Şuradan ulaşabilirsiniz.
Var mıdır kavgalı seçim? Uzaylılar hoş geldiniz.
Arada çekeriz zaten.
Yaptırdı hızara.
Nasıl? Birazcık şöyle dön bir dön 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 dön. Heh, bak şu an. Bakalım. Şöyle. Şimdi evet.
Burası stüdyomuz.
Şimdi burasını şöyle bir artık şunları bir tamamen kaldıralım.
Aslı Hanım'ın muhteşem stilini, zevkini görüyorsunuz. Urban bir tarz diyebilir miyiz? Nedir bu?
Ee, eklektik, urban, <laughs> ortaya karışık her şey.
Ek eklektik, aynen.
Mesela şu burada da mesela biraz şeylerimiz var.
Çok güzel buradakiler.
Akrilik, karışık teknik.
Siz mi yaptınız bunları?
<laughs> Evet, ben yaptım. Paspartu vardı, onu kestim. O yüzden böyle biraz şöyle bükük farkındaysan.
Evet.
Sert mukavva gibi çünkü.
Ama o da bir olay katmış gibi.
Ne?
Göz.
Bu da hiç kimse ama şeye benziyor. Türk filmlerinde oynayan bir karakter var ya böyle.
İlk insana da benzemiyor mu biraz?
<laughs> Öyle demiştim ya sana.
Hı hı.
Gelince buraya da ondan sonra.
Bir şey söyleyeyim mi? Wow. Fenasal, fenasal bir şey geliyor. Canlar yanacak. Merhaba. Evet, şimdi mola verdik. Evet, bu Tia Hanım. Tia Hanım üç yaşında bir bebek daha. Uyandın.
Aynen. <laughs>
Bakalım devam edeceğiz, bir çay sigara molası şu anda. Buradayız. Aslanım ölüyor. <laughs>